Herkese merhabalar. Sabahleyin Ömer amcayı e, aradım. Benim baba yarısıdır kendisi. Oğlum dedi, hep babam şöyle dua ederdi derdi. Allah e, ele bile muhtaç etmesin derdi. Ömer amca da demiş ki ya baba sen bize güvenmiyor musun da Allah ele muhtaç etmesin e, diyorsun e, demiş. Oğlum el derken insanın e, kendi eline bile Allah muhtaç etmesin diye dua edermiş babası. Ömer amca e, onu söyledi. Gerçekten e, böyle çok duygulandım yani öyle söyleyeyim. Tabii e, babasız e, ilk defa e, bugün bir bayram namazı e, kıldım. Hüzünlüydüm neticede. Yine e, çok duygulandığım e, bir sahne, yani bugün ilk defa millet olarak e, hep birlikte bayramlaştık. Yani iki sene sonra aradan sonra böyle bir bayramlaşma e, olayı da beni e, çok duygulandırdı. Evet, e, yani hepinizin bayramı e, mübarek olsun. Büyüklerimin e, ellerinden öpüyorum, küçüklerimin e, gözlerinden. Hepinize e, sevgilerimi e, yolluyorum. Gerçekten çok güzel bir memleketimiz var ya, emin olun. Yani e, Makedonya'da bir Üsküp ziyaretimizde e, oradaki e, Türk kardeşlerimiz dediler ki, yani çok orada sıkıntılar yaşıyorlardı normalde. Ya siz bize bakmayın. Yani Allah e, Türkiye'nin e, geleceğini e, beka kılsın. Türkiye'yi e, Allah'ın izniyle ayakta tutsun. O bize yeter e, diyorlardı gerçekten. E, yani ülkemiz çok güzel, insanlarımız e, çok güzel. E, geçen Instagram'da e, bir arkadaşımız yazmış. Ya eskiler mi e, güzeldi, şimdi mi güzel e, diye yazmış. Hakikaten şimdi güzel yani. Sizlerle e, çok güzel. Evet, Ramazan bayramınız mübarek olsun. E, böyle tondiş tondiş e, büyüklerimiz, ninelerimiz e, bana yazıyorlar bayramınız mübarek olsun diye. E, E K P S S gençlerimize e, selam olsun. Hepsinin e, bayramını kutluyorum. İnşallah bu bayram günü de e, bol bol e, birbirimize e, dua edelim. Evet, Cihan kardeşime, Hüseyin kardeşime e, çok teşekkür ediyorum. İnşallah Allah'ın izniyle dualar müşterek arkadaşlar. Birbirimize e, dua edelim. Müminin mümine olan e, duası geçer inşallah. Kendinize iyi bakın. Güzel bir bayram geçirin. Yani e, gerçekten bir de e, bugün bayram hutbesinde Akrabalarıyla e, ilişkisi olmayan bizim e, cemaatimizde olmasın dermiş Peygamber Efendimiz. Yani akraba ilişkilerinin e, öneminden de bahsetti. Yani tüm akrabalarınızı e, arayın. Yani e, bu da gerçekten önemli. Yine bugün dinlediğim e, bir minik bir hikayede İbrahim Peygamberimize e, Rabbim o kadar e, imtihan ediyor, ateşler yolluyor ve İbrahim Peygamberimiz hiç şikayet etmiyor ve diyor ki bana dostum yeter diyor. Dostum, e, sevgilim, e, cananım, Rabbim yeter diyor. Ne kadar güzel bir dua. Allah'a emanetsiniz. Sizleri e, çok seviyorum arkadaşlar. Hayırlı bayramlar inşallah.